Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Paralel kenarda uzman testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekilde bir paralel kenarımız var. CF uzunluğu BF uzunluğunun 3 katına eşit. Şimdi şu BF uzunluğuna 1 santim dersek CF uzunluğumuz 3 santim olacak. Sonuçta oran bulacağımız için sayısal değer yazabiliriz. AE uzunluğuyla da EB uzunluğu birbirine eşit. Şimdi şu paralelliği uzatırsak ve şu F noktasıyla burayı birleştirirsek, şimdi şuradaki açımızla şuradaki açımız birbirine eşittir. Şimdi benzerlik yaparsak şuradaki üçgenle şuradaki üçgenin benzerlik oranı 1/3'tür. O zaman şu açılarda yine birbirlerine eşitler. Karşılarındaki uzunlukların oranı 1/3 olacak. O zaman buradaki uzunluğa 2K dersek buradaki uzunluğumuz 3 katı olacaktır. 6K. DC uzunluğu da AB uzunluğuna eşit olacağından dolayı o zaman bunların her biri de 3K'ya eşit olur. Şimdi şurada bir benzerlik yaparsak tekrar. Benzerliğimiz bu sefer buradaki üçgenle şuradaki üçgenin benzerliği olacaktır. Bu sefer şu açılar birbirine yine eşit. Karşılarındaki açıların oranı dikkat ederseniz 6K'ya 5K. O zaman bizim şu CK uzunluğunun EK uzunluğuna oranı, CK'nın EK uzunluğuna oranı 6K bölü 5K olacaktır. K'lar birbirini götürecek. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. İkinci sorumuz şu şekilde. Şekilde bir paralel kenarımız var. Açıortaylar verilmiş ve bazı kenar uzunluklarımız var. 6, 8, 20 ve x santim olarak verilmiş. Bizden x uzunluğu isteniyor. Şimdi şu açılara alfa alfa, şuradaki açıları beta beta dersek alfa ile beta'nın toplamı açı olarak 90 derece. O zaman şurası da 90 olacaktır. Ve şurası da yine özel üçgenden 6, 8, 10 üçgeni olacak. Şimdi şurayı doğrusal olarak uzatırsak ve yine şu B noktasından gelen uzunlukla birleştirirsek, şimdi şunu elde ettik. Bununla bu birbirine paralel. Şimdi yine burası alfa alfa ve diklik varsa burası da beta olacaktır. O yüzden burası 6 ise burası da yine 6 olacaktır. Çünkü ikizkenar üçgen olacak. O zaman 20 santimin yine burası 10 ise burası da 10 santim olacağı için burası 10 olur. Ve şuradaki uzunluğumuza da 10 santim kalacaktır.
Şimdi AB uzunluğu toplamda 20 idi. O zaman DC uzunluğu da 20 olur. Dikkat ederseniz paralellikte bu uzunluk 10, bu uzunluk 20 ise o zaman orta noktaların birleşimi olacaktır. Yani burası toplamda 12 santimse şuradaki uzunluğumuz da 12 santim olur. Aynı şekilde şu BC uzunluğumuz 10 santim, AD uzunluğu 10 santimdi çünkü. O zaman şuradaki uzunluğumuz da yine 10 santim olarak bulunur. Şimdi biz şu ikizkenar üçgende şuradan bir diklik inersek şuradaki uzunluğumuz 6, buradaki uzunluğumuz 6 ve şuradaki uzunluğumuz da özel üçgenlerden 8 gelir. Ve şurası da ortak açıdır. Şimdi biz şuradaki küçük üçgenle büyük üçgenin benzerliğini yaparsak, büyük üçgenin benzerliğini yapacağız. Küçük üçgende şu açının karşısında 8 santim, büyük üçgende x santim var. Küçük üçgende 90'ın karşısında 10 var. Büyük üçgende ise 90'ın karşısında 18 santim. İçler dışlar çarpımı yaparsak 144 eşittir 10x olacaktır. Her tarafı 10 ile sadeleştirdiğimiz zaman aradığımız x değeri 14.4 olur. A şıkkıdır. Üçüncü sorumuz şu şekilde. Şekildeki paralel kenarda AC ile BD köşegen. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşitmiş. Tüm alan verilmiş. Taralı alan isteniyor. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Sonuçta şu uzunluğa 1 santim 1 santim diyelim. Şuradaki uzunluğumuz 2 santim olsun. Benzerlik oranından gideceğiz. Şimdi şuradaki üçgenle şuradaki üçgenin benzerlik oranı 1 bölü 2. Aynı zamanda köşegenler birbirini ortaladığından dolayı şimdi şuradaki açının karşısındaki uzunlukla şuradaki açının karşısındaki uzunluğu yapacağız. Ben buradaki uzunluğa 2K dersem diğer taraftaki uzunluk 4K olacak ama orta nokta olacağından dolayı buraya K dersek buradaki uzunluğumuz 3K olur. Yine aynı şekilde diğer tarafta yaparsak şimdi benzerlik oranı yine 1 bölü 2 olduğundan dolayı ben şuradaki uzunluğa 2M dersem diğer taraftaki uzunluk 4M olacak. Yine orta noktadan dolayı burası M olur. Buradaki uzunluğumuz 3M olacaktır. Şimdi alanları paylaştırırken tüm alan 120 ise o zaman bunu 2'ye böldüğümüz zaman köşegen alanı ortadan 2'ye bölecek 60 olacaktır. Bunu da biz tam 6 parçaya böleceğiz. Yani burası 20 santimetre kare, burası 10 santimetre kare, burası da 30 santimetre kare olur.
Şimdi diğer tarafa gelirsek 60'ın 30 santimetre karesi bu tarafta kalacak. Diğer 30 santimetre karesi diğer tarafta kalacak. Yine aynı şekilde şurası 1, 1 olduğundan dolayı 30'u da 2'ye böldüğümüz zaman 15 olacaktır. Bu 15'i de buradan şuradaki alan 5, şuradaki alan ise 10 santimetre kare olur. Yine aynı şekilde burada da burası 5, burası da yine 10 olacaktır. Bize taralı alanların toplam alanı istendiğinden dolayı 30'da da 10'u toplarsak tüm alan 40 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız A'dır. Son sorumuz şu şekilde. Şekildeki paralel kenarda açıortaylarımız var ve bazı kenar uzunluklarımız 15, 20 ve 24 olarak verilmiş. Paralel kenarın alanı isteniyor. Şimdi şöyle yapalım. Şu açılara alfa alfa, şuradaki açılara beta beta dersek alfa ile beta'nın toplamı 90 derece. O yüzden şuradaki açımız 90 derece olacaktır. Şimdi şu uzunluğu doğrusal olarak uzatıp şu B noktasıyla birleştirirsek aslında iç ters açıdan şuradaki açımız da alfa olacaktır. Yani burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Şimdi şuradaki uzunluğumuz 15, 20, Pisagor yaparsak burası özel üçgenden 25 santim gelecek. Şimdi burası da dikti. Dikkat edersek ikizkenar olacaktı. Burası 24 ise o zaman şuradaki uzunluğumuz da 1 santim kalacak. Şimdi biz burası 15 ise şu uzunluğun tamamının 15 santim olduğunu biliyoruz. O zaman şuradaki uzunluğumuza da x diyelim ve bu uzunluğu bulmaya çalışalım. Şimdi benzerlik oranı paralellik var. 1 bölü 25 olacaktır. Bu da eşit olacak. X bölü karşı taraftaki uzunluğumuz ise toplamı 30, 15, 15'ten. Buradan içler dışlar çarpımı yapılırsa 30 bölü 25 x değerine eşit olacak. Bu da sadeleşirse 6 bölü 5 olarak bulunmuş olur. Şuradaki uzunluğumuz 6 bölü 5. Şimdi biz o uzunluktan, yani şu uzunluğun tamamı 15 santimdi. 15 santimden 6 bölü 5 çıkartırsak 75'ten 6 çıkarsa burası 69 bölü 5 olarak bulunmuş olur. Şuradaki uzunluğumuz. Şimdi şuradan da şunu birleştirirsek aslında biz şurada paralel kenarın yarım alanını buluyoruz. O zaman biz buradaki üçgenin alanını bulup 2 ile çarparsak tüm alanı bulmuş oluruz. Yüksekliğimiz 20 santim. Şimdi taban uzunluğu ise onu da şurada yapalım. 15 ile 69 bölü 5'i toplayacağız.
Şimdi burada toplam işlemi yaparsak 75 ile 75 artı 69 olacaktır. Bölü 5. Düzenlediğimiz zaman bu da 144 bölü 5 olarak bulunur. O zaman 20 ile de 144 bölü 5'i çarpacağız. 2'ye bölmeyeceğiz çünkü aynısından 2 tane olduğundan dolayı doğru alan bu ikisinin çarpımı olacaktır. Şimdi 20 ile 5 sadeleşti. Burası 4 oldu. 4 tane 144'ün değeri de 576 olarak bulunur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bir başka videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.